Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, keyifler yerindedir. Sizin keyifleriniz yerindeyse zaten benimki hayli hayli yerinde. Ee, kızlar hava bu hafta gerçekten çok soğuktu, yağmurluydu. Hiç güzel bir hava değildi. Sevindik ki yaz gelecek. Ee, ama gelmedi maalesef. Ee, sizlerde hava nasıl? Durum, hava durumundan bahsedelim biraz. Aslında ben havayı niye çok istiyordum güneşli olsun biliyorsunuz mu? Bana bir tane böyle Shein siparişim geldi. Onu size yine bir moda şov <laughs> yapacaktım. Yani hani manken gibi giyinip giyinip elbiselerimi de tam üzerimde gösteriyorum ya size. Ee, ama maalesef hava yağmurlu, o yüzden giyinemedim. Ee, en kısa zamanda güneş gelir gelmez video çekiyorum size. Bu arada bu sanki bak hele bir yakayı da nereye kadar kapatmış dersin ki hakim mi avukat mı ne sıkı sıkı örtmüş. <laughs> Bu gömlek kısa kollu üzerine ceket giydim. Bu bana çok dar geliyordu. Şu düğmeleri kapanmıyordu. Kızlar şimdi bayağı bir kapandı. Demek ki gerçekten Azat beni zayıflatmış. Ee, daha da peşinde koşturursa kesinlikle biraz daha zayıflarım. Neyse. Kızlar bugün biz ne yapacağız size? Bugün size yine çok güzel bir makarna tarifim var. E, tabii ki bunu hazır makarnayla da yaparsınız. Şimdi dersiniz ki of Narin abla ya kim uğraşacak şimdi hamur yoğur makarna yap. E, yani bu sizin bileceğiniz şey kızlar, ben size tarifi vereyim. İster yaparsınız ister yapmazsınız ama ben e, bu makarnayı çok seviyorum. Hatta geçen bir makina bir video çekmiştim ya. <laughs> Makine almıştım, makarna kesen de geri göndermiştim. O çalışmamıştı bir şekilde. E, aynı o hamurumdan kendim elle keseceğim ama bu sefer Amazon'dan böyle bir şey aldım kızlar. Olmasa da zaten ben elimle kesiyordum. Hamurumu böyle katlıyordum. İnce ince şerit halinde kesiyordum. Ve gerçekten o makarnalar da çok lezzetli oluyor. Ha, ben her zaman bunu yapıyor muyum? Tabii ki de yapmıyordum ama böyle arada bir iki ayda bir insanın canı istediğimi, evde taze bir şeyler yapmak istediğim zaman ben de yapıyorum. Çocuklar da çok seviyor. O yüzden dedim kendimiz yapalım makarnamızı ve enfes çok leziz bir sosla birlikte size paylaşacağım inşallah Allah'ın izniyle. E, o zaman durun ben önlüğümü de takayım da kızlar. Şimdi ben makarnayı ben böyle nasıl açayım? Öyle olmuyor.
Hı. Tabii ki bu makarnanın hamurunda kızlar e, Türk mantısı gibi değil. Hani yaptığımız o içli mantı var ya. E, ben bunun içerisine irmik katıyorum. Bilmiyorum siz hiç irmikli yaptınız mı? E, irmik katmamın sebebi de gerçekten o makarna lezzetini versin diye. Hani normal hamurla yaparsam e, Kayseri mantısı gibi ya da normal yaptığımız içli mantı gibi olur tadı. E, ama ben e, öyle istemediğim için her zaman yarım çay bardağı irmik katıyorum. Az yapacaksam tabii ki çok yapacaksanız da bu malzemeyi fazla katlayacaksınız. Yani çok yapacaksınız. E hadi gelin o zaman size malzemeleri göstereyim. Ondan sonra da hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ondan sonra da yapalım. Hamurumu da bu arada kara kızım yoğuracak. <laughs> Çünkü ben elle yoğuramıyorum kızlar. Azıcık bir şey de olsa şu bileklerim e, buralarımdan ameliyat olmuştum. Şimdi oralarında öyle fazla gücüm yok. Çok azıcık da olsa bile çok zorlanıyorum. Benim kara kızım maşallah dev gibi dokuz kilo alıyor. dokuz litre kızlar. Ben onun kendime küçüğünü alacağım. Böyle hani iki üç kiloluk oluyor ya zırh, zırh krema karıştırmak için, işte şöyle küçük az kurabiye hamurları falan yapmak için öyle bir tane daha alacağım. Çünkü bu baya büyük ve onu sürekli kullanmak da biraz sıkıntı oluyor. E hadi bakalım malzeme listesine gidelim. Bu arada <laughs> bunu da söylemedim geçirmeyeceğim. Şimdi dersiniz bu kadın bir türlü bir tarife geçmiyor. Kız ne yapalım işte sohbet ediyoruz. Bakın <laughs> şu tri, yeni tripodumun kamerası var. Aha şimdi bu düğmeye basacağım. Sizi kapatacağım. Oraya götüreceğim. Bakın ha şimdi hop. Aha bastım. Açıldınız. Şimdi bu tarafa geldik. Malzemeleri göstereceğim. Hadi bakalım. Malzemeyi sizin yanınıza getireyim. Sizi niye yerinizden ediyorum ki sürekli? Heh, öyle mi? Yine görmüyorsunuz anam, siz ne, neredesiniz? Heh. Önce hamurumuz önemli. Hamur için malzemeleri sayıyorum. Hamur için şöyle dört tane yumurtam var. dört yumurta, bir tatlı çay kaşığı sarı kök, zercedal, zercedal. Şöyle sarı kök, kurkuma var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Ee, şöyle üç ya da dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağım var. Yani bu sıvı yağ ama zeytinyağı olması çok önemli. Keşke olsa ama yok maalesef. Yani zeytinyağı kullanın varsa evinizde. Bir çay bardağı da irmik kullanacağım. İrmiğimi şu an tepside göremiyorsunuz. Niye göremiyorsunuz? Çünkü irmiği Kadir şimdi dükkandan alıp getirecek. Ondan sonra da un ekleyeceğim aldığı kadar. Yani yaklaşık bu tarife Ee, yaklaşık dört beş bardak kadar alır ama tabii ki dikkatli ekliyoruz. Böyle yumuşak güzel bir hamur olacak. Böyle Türk e, makarnaları gibi sert sert bir hamur yapmıyoruz kızlar. Bu hamur gerçek yumuşak ve güzel bir hamur olacak. Hadi bakalım hamurumuzu yoğuralım. Ondan sonra da sos için malzemeleri de size ayrıca söyleyeceğim. Hadi kameracığım kapatalım. Hop. Hadi kızlar, Kadir geldi. Bu <laughs> parayı nereye indirmiş Allah'ım. Sara'ya lazım. Arkadaşıyla dışarı çıkıyor. Sara al şu paranı. He, şimdi tarifin içinde hamurun içine girecek. Hamur yapmaktan başlayalım da.
Ja, gern, Sarah. Kannst mir gerne was zurück.
Vallahi evin en şanslısı Sara bence. Kadir herkesten para yolunuyor. Değil mi?
Sara'yla Azat.
Aynen. Hadi bakalım hamurumuzu başlayalım. Şu dört tane yumurtamızı aha buraya kırdık. Bir.
Anne çok acıktım bugün bana.
O kurban olsun annesi. Bak ben sana çok güzel makarna yapayım. Yine İtalyan usulü.
Daha
Böyle çok güzel soslu.
beş buçuk saat var.
Olsun, ben hazırlayayım bir tane tarif için.
Ben Azat'ın yanına gideyim.
Evet, bir tarif için tabağı size göstereceğim. Öbürünü de sonra pişireceğim. Bir tane yumurtamızı ekledik. Şöyle bir çay bardağı irmik. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar sarı kök. Üç çay kaşığı kızlar, çay kaşığı ha, unutmayın. Bunu niye? Bunun rengi sarı olsun diye yapıyorum kızlar. O zaman çok güzel rengi oluyor ablalarım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Hı. Şöyle dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Ben göz kararı ekliyorum. Siz kendiniz ayarlayın ya da kaşık ölçüyle yapın siz. Siz ölçüyle yapın. Unumu ekleyeyim. Şöyle yaklaşık dört bardak un ekleyeceğim. Bir ondan sonra da bakacağım kızlar. Hani e, çok cıvıksa biraz daha un ekleyeceğim. Onu da size tam e, kaç bardak döktüğümü söylerim. Bu arada bu bardakların ölçüleri iki yüz milimlik bardaklardan. Evet kızlar, hamurumuz güzelce yoğruldu. Bakın yumuşak güzel bir hamur. Yani o kadar sepsert değil. E, bu hamur tam dört bardak un kullandım. Aynı e, ölçüde hani iki yüz milimlik bardaklardan. E, bu tabi yumurtaların boyutuna, unun e, markasına da bakıyor. Baktınız ki çok cıvık oldu aynı ölçüde sizin ununuz. E, biraz daha un ekleyebilirsiniz. Ama baktınız ki çok kuru oldu, hamur birleşmiyor. O zaman ne yapacaksınız? Bir tane yumurta ekleyin ve az biraz, bir iki damla biraz da su ekleyebilirsiniz ki hani yumuşak güzel bir hamur olsun diye. Şimdi bunu friş folyoya sardım ve örttüm. Şöyle bir yarım saat dursun değil mi? Güzelce bir dinlensin. Ee, makarna hamurun özelliği de zaten çok güzel dinlendirirsek çok güzel açılır. Az dinlendirirseniz zor açılır. Hadi bakalım sonra geri görüşelim. Bekleyebilirsiniz ama dediğim gibi ne kadar beklerseniz o kadar güzel oluyor. Biraz tezgahıma un döktüm. Sonra ne yapıyorum? Hamurumdan biraz alıyorum. Tabii hepsini birden de açarsınız ama çok e, büyük olur.
Açması zor olur. O yüzden iki üç defa da açacağım. Ama ben bundan kesmeyi deneyeceğim. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Hani inşallah kesiyordur. Bu da kesmezse bir de rezil olurum. Heh. Şöyle bir baza alacağım. Hamurum da bu arada gerçekten, durun şöyle içini keseyim de göstereyim. Gerçekten kusursuz ve çok güzel yoğurmuş. Aferin kara kızıma, güzel kızıma. Bakın şu şekil yumuşacık. Güp güzel bir hamur kızlar. Heh. Şöyle bir bastıralım. Sağa sola. Yani İtalyanlar bunlara pasta mı diyor? Değil mi? Paste, paste diyorlar. Kızlar pasta diyorlar. Hani italienischen Pasta zum Essen. Almanca söyle diyorlar ya hani. Şöyle güzelce açayım. Ben bunu önce bir merdaneyle açacağım. Ondan sonra da yani bu kalın oklavayla, sonra da ince oklavamla açacağım. Aslında merdanem de var. Onu mu getirseydim kızlar? Bakın zaten güzel e, açılıyor. Hadi bakalım. E, inceliği de tamamen size kalmış. Çok kalın seviyorsanız kalın yaparsınız. E, ince ince makarnalar seviyorsanız ince yaparsınız. Yani tamamen e, size kalmış bir şey. Ben orta boy yapacağım yani. Ne çok ince ne de çok kalın. Bunu alayım. Şöyle açalım. Tabii ki elinizde sorun varsa benim gibi e, biraz sonra kollarınız ağrır. <laughs> O yüzden yumuşak bir hamur yapıyorum kızlar. Hani hiçbir yerimiz ağrımasın diye e, yumuşak bir hamur yapıyorum. Hani sert bir makarna hamuru yapmıyorum. Hiçbir zaman yapmıyorum. Normalde derler ya makarna hamuru taş gibi olmalı. Hiç de taş gibi olmamalı. Yani e, suda haşlıyorsanız güzel oluyorsa ne gerek var taş gibi yoğuracağım da kolum, kolum kanadım mı kırılsın değil mi? Sonuçta aynı oluyor. Sanki taş gibi yoğurduğumuz e, farklı bir lezzet, farklı bir tat katacak. Ben görmedim vallahi. Şöyle ara ara az bir unlayalım. Ee, bu incelik güzel. Hani nasıl göstereyim ki size? Ha şöyle e, ne çok incecik ne de çok kalın. Şu şekilde yapacağım. Şimdi kestirmeye başlıyorum. Hı. Azıcık da şurasına şöyle kenarlarına biraz daha bastırın. Çünkü kenarları kalın kalabiliyor. Normalde genelde ortası oluyor ama bazen de kenarlar kalın kalıyor kızlar. Vallahi çok kolay açıldı. Hiç yorma, yormuyor insanı yani. Zaten e, dediğim gibi hamur güzel. Yani bu güzel hamur sizi niye yorsun ki? Değil mi?
Hmm, kesti kız. Şöyle uzaktan kesmeye başlayacaksınız. Hmm, şöyle keserken de biraz böyle sürtün bıçağı kızlar. Bakın kesiyor. Ama iyi bastırmanız lazım. Bakın kızlar. Gerçekten kesti ama e, biraz bastırmanız gerekiyor. Vallahi biraz bastıracaksınız. Azat. Heh, sonra biraz hafif böyle e, birbirinden ayırın kızlar. E, hıp hızlı kesmiyor. Yani keşke hepsini birden ayırsaydı ama öbür ekmeği bir de deneyeceğim. Hani öbürünü nasıl yapacağım? E, kesin suç bendedir belki de. Bakın. Ama e, şey olarak çok güzel kesti. Hıy, dökülmeyin kız, sizi böyle güzel gösterecektim kız. E, bu şekilde yapıyorum. Şöyle bu kestiklerimi şu şekil. Durun sizi biraz daha getireyim. Heh, bu şekil biraz un serperek şöyle heh, şu şekil yapıyorum kızlar. Birbirinden tıf deyip unluyorum. Hı. Şunları da hemen birbirinden tıf diyelim. İnceliği de güzel. Ee, demek ki daha e, ağzı kalın bıçak olsa daha kalın makarnalar keser. Ama bu ayar iyi bence. Zaten biraz da şişerler. Değil mi? Güzel kesti. Aferin. Dediğim gibi biraz şey lazım ama. Ee, biraz bastırmamız lazım keserken. Bakın iyi bastırmadığım yerleri güzel kesmemiş kızlar. Şöyle biraz üstüne unlayalım keserken. Herhalde o zaman daha güzel keser. Bir de böyle deneyelim değil mi? Ama bu sefer daha iyi kestim kızlar. Hı. Şu şekilde ayıralım. Değişik şekilleri de varsa onlardan da sipariş edebilirim kızlar. Yani sonuçta ucuz bir şeydi. Linkini de size paylaşırım istiyorsanız. Gerçi benim Amazon sayfam var orada. O linki açıp e, bakabilirsiniz. Orada ben kullandığım ürünleri orada paylaşıyorum kızlar. Gösteriyorum orada. Kullandığım bütün ürünleri. Böylece tepsimize alalım yine.
Hayır.
Yavaş. Kızlar dikkat edin, çok da bastırmayın. Bunu kırarsınız çünkü bu o kadar da kaliteli bir şey değil yani. Tabii ki kesin e, bunların daha iyileri vardır da. Ama bakacağım. Daha iyisini bir yerde bulursam e, sizlerle de paylaşırım. Böyle daha güzel, keskin ve daha sert olanı.
Bunu da dedim ki sizden elle nasıl kestiğimi de göstereyim. Şöyle bir güzelce az bir şey unluyorum. Sonra bu şekilde katlıyorum. Hı. Azat. Azat. Bak bak bak. Azat'a bak. Allah'ım yine. Ondan sonra böyle kesiyorum kızlar. Heh. Hani bana sorarsanız makinamı <laughs> elle mi? Ee, tabii ki ben el derim çünkü elle daha hızlıyım kızlar. Makinayı bir de tek tek ayıracağım. Şimdi göstereceğim. <laughs> Hangimiz güzel yaptık. Yani bu alet mi benim el mi? Bunu denemek istedim. Dedim hani gerçekten göründüğü gibi güzel mi? Ya güzel olmasına güzel de kızlar işte uğraştırıyor. Bir de tek tek açacaksınız. Ee, ama bu şekil elle kesmek e, daha kolay ve pratik bana göre. Yine elimi beğendim yani. <laughs> Yani siz bilirsiniz tabii ki de. Ama eminim bunun daha iyisi olsa daha güzel keser ve daha iyi keser. Bu biraz bükülüyor hemen keser. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Unluyoruz. Gördünüz değil mi? Kaç bir dakika bile sürmedi kesmem. Bakalım benim kestiklerim nasıl oldu. Vallahi ben ondan güzel kesmişim ya. Değil mi kızlar? Yani bunu elle yaptım. Ee, bakın elle kestiklerim daha güzel oldu. He? Şimdi zaten size tepside de göstereceğim. Hem ben biraz daha ince de kestim. Bakalım. Dur şunu da tepsiye indireceğim. Kendimkilerini de biraz unlayayım. <laughs> Yazık mahrum kalmasınlar değil mi? Bakın. Bu benim kestiğim. Bu da o makinayla kestiklerim. Bence elle kesilen daha iyi oldu değil mi kızlar? Hadi bakalım şu şekilde bitirdik. Ee, ondan sonra da hemen sosunu yapayım. Bir porsiyonunu pişireyim. Sosla birlikte göstereyim size. Öbürlerini de akşama. Evet, şimdi sosumuz için malzemelere sayayım size. Şöyle jerry domatesler kullanacağım. Jerry mi jerry mi? <laughs> Onlardan kullanacağım. Şöyle biraz ıspanağım var. Sosunu yapacağım. Bolca hazırlayacağım. Ee, ama makarnamı sadece küçük bir az pişirip az bir ekstra bir tavada harmanlayacağım. Çünkü akşama daha çok var kızlar. Şöyle bir tane sıvı krema kullanacağım. iki yüz elli milim. İçerisinde şöyle yarım geçenden kalma e, kokos sütüm var. Yani Hindistan cevizi sütümü kullanacağım. Şöyle üç diş sarımsağımı kullanacağım. En önemlisi zencefilim var. Normalde bunun yağını da yapıyorum. Sayfamda var bakarsanız. Ama şimdi fırsat bulamadım. Şimdi sadece bunu önce zencefilimi rendeliyorum şöyle güzelce ne.
Bunu sosumun içerisine katacağım kızlar. Ve tabii ki de en önemlisi sosun içerisine e, tavuk gelecek. Ama o tavuğu bunun içerisine direkt değil de başka şekilde yapacağım. Onu da size göstereceğim. Heh, sarımsaklarımı da direkt rendeleyeyim. E, burada uğraşmayayım diye, değil mi? Şöyle hemen rendeleyelim. Hmm, zencefil de ne kadar güzel koktu. Zaten bana da zencefilli kadın diyorsunuz ya hep kızlar. Yani bu zencefilimi falan sürekli elimden geldikçe soslarımı falan katıyorum. Ve çok lezzetli oluyor kızlar. Her türlü yemeğe katıyorum. Yani inanır mısınız, lahmacunun harcına bile ekliyorum ve çok güzel bir lezzet katıyor. Hadi sizle beraber ocak başına gidelim. Evet, ocağımın altını açıyorum hemen. Ee, içerisine biraz sıvı yağ döktüm. Bu arada su üstüne verdim makarna haşlamak için. Tuz ve su. Yani onu da biliyorsunuz zaten, değil mi? Onu da söylemeyeyim ya, değil mi kızlar? Hı. Bu arada o haş e, biraz kızarırken şurada zaten zencefil ve sarımsağımı görmüştünüz. Ne yapıyorum? Şöyle jeri domateslerimi şöyle ikiye bölüyorum kızlar. Sadece ikiye böldüm. İsterseniz tüm tüm de atarsınız içine. Ama bunlar bayağı battal boy. Yani büyüklerdi. O yüzden ikiye bölüyoruz. Var. Ee, kızlar bu sosa kuru domates de çok yakışıyor. Ee, hani kuru domates de ekleyebilirsiniz isterseniz. Ee, tabii ki isterseniz yani. Hı. Şu frenk soğanını da sonra süslemek için bize lazım, üzeri için. Biliyorsunuz öyle şeyleri pek severim ben. Hı, şimdi ne yapıyoruz? Az hemen zencefille sarımsağımı sıvı yağımın içerisine alıyorum. Şöyle tavuk göğsüm var. Onu şimdi böleceğim. Şöyle keseceğim, yani incelteceğim biraz. Hı. Şöyle yani file şeklinde. Hı. Şöyle file halinde keselim. Şöyle çok incecik de olmasınlar kızlar. Ee, yani biraz kalın kalın fileler olsun. Şimdi bunları zaten sonra biz doğrayacağız. Doğrayacağız. <laughs> Türkçesi kırk insan. Şöyle şu damarlarını alalım. Şöyle hazırlayalım. Şöyle güzelce tuzluyoruz. Sonra da karabiber ekliyoruz. Başka baharat kullanmıyoruz tavuğa. Sadece tuz ve güzelce karabiber. Evet, zencefilimiz güzelce biraz kavruldu. Sonra ne yapıyoruz? Hemen domateslerimizi içerisine atıyorum.
Şöyle. Çok basit bir sos zaten. Dediğim gibi tavukları da e, ister direkt doğrayıp kızartırsınız. E, isterseniz öyle atarsanız. Ben de öbürlerini biraz ufak e, ama üzerine indireceğim tavuğu da tüm kızartacağım. Yani bu tamamen size kalmış. Size nasıl kolay geliyorsa o şekil yapın. Şöyle az bir şey domatesler kendini bıraksın. Ee, ondan sonra diğer eşyalarımı da ekleyeceğim içine. Sonra da tavuk göğsümü kızartıp ekleyeceğim. O dinlenecek böyle kenarda. Ne yapıyorum? İçerisine ıspanaklarımı da atıyorum. Zaten ıspanaklı olan her şey çok lezzetli kızlar. Ee, ıspanağı zaten o kadar şey etmeme gerek yok. Şöyle bir kutu. Şöyle Hindistan cevizi sütümü de ekledim. Baktınız ki kremanız az, e, az daha süt ekleyebilirsiniz içerisine. Yani bu tamamen size kalmış. Ben de biraz süt kullanayım. Bazen ekliyorum kremam azsa, bazen de eklemiyorum. E, tamamen yani evdeki malzemeye bağlı aslında. Evet, şimdi baharatlara gelelim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik ekleyeceğim. Olmazsa olmazım. Mutlaka vardır. Bir çay kaşığı kadar da e, vegeta ekliyorum. Ondan sonra bir tatlı kaşığına yakın da e, tuz ekleyeceğim. Kadar da tuz ekleyeceğim. E, sonra tuzuna mutlaka bakın kızlar. Ondan sonra da şöyle bir tatlı kaşığı kadar da e, yani bir çay kaşığı diyelim karabiber. Çünkü bir tatlı kaşığı belki size fazla olabilir. Yani acı gelebilir size. Evet. Sosumuz bu kadardı kızlar. İsterseniz nişastayla sertleştirebilirsiniz. Ama bence yapmayın. Zaten makarna içine atarsak e, o kendini çekiyor zaten hani makarnayla birlikte. E, o yüzden nişasta eklemeyeceğim. Hemen biraz sıvı yağ ekledim içerisine. Ondan sonra da tavuklarımızı kızartalım.
Evet kızlar, makarnamı koydum, haşlanıyor. Şöyle bir iki dakika kadar haşlansın. Ondan sonra süzeceğim. Ee, yani süzeceğim derken alıp direkt tavama ekleyeceğim. Ee, şu tavaya biraz sos alayım. Çünkü bir porsiyonluk şimdi size göstereceğim. Bakın burada da tavuklarım pişti. Şimdi onları da göstereceğim ne yapacağımı. Hadi bakalım. Ee, ben şu pişen tavukları bu şekilde şerit halinde kestim. Bakın bunlar çok güzel pişmiş, yumuşacık. Şöyle bir tane de tüm bırakıyorum. O bana sonra sunum için lazım. Ee, dediğim gibi dilerseniz hepsini bir de aynı anda doğrayıp pişirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Çünkü sosun içerisinde de çok güzel görüntü oluyor. Hadi bakalım sizi şöyle çevireyim. Tavaya gelin. Şimdi bu sostan biraz alıyorum. Şöyle bir porsiyonluk kadar. Şöyle az. Ocak hala sıcak çünkü. Hemen ne yapıyorum? Makarnalarımı içerisine atıyorum. Evet, şöyle frenk soğanlarımı da doğradım. İçine döktüm sosumun. Biraz da sunum için kullanacağım. Bu da göstereyim size. Bakın ne kadar güzel olmuşlar ama bu bir porsiyon için fazla oldu. Şöyle biraz alayım. Çünkü tabamda güzel görünsün istiyorum kızlar. <laughs> Evet. Sonra ne yapacağım? Sonra da şu dilimlenmiş olduğum tavuklarımı içerisine atıyorum kızlar, şu şekil. Ondan sonra böyle harmanlıyoruz biraz. Heh. Böyle güzel soslu, leziz bir makarna oldu. İnşallah güzel görünüyordur oradan da size. Hı. Şimdi bu tamamdır. Hemen sunum tabağımı hazırlayıp e, ondan sonra sizlere göstereyim. Normalde işte bütün haşladığınız e, makarnaları sosun içerisine döküyorsunuz. Tavuk etlerini de içine atıyorsunuz. Güzelce karıştırıp tabaklarda servis yapıyorsunuz. Çünkü bu şimdi bir tabaklık yapacağım için size bu kadarını gösterdim. Hadi bakalım bir hemen servis tabağımı hazırlayalım. Evet kızlar, şimdi sunum zamanı. Bakın şu şekilde bir sunum tabağı hazırladım size. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi tavuklarla öyle uğraşmak istemiyorsanız kendiniz ince ince doğrayıp da kızartabilirsiniz. Ama e, bu şekil yapmanın özelliği hani ortasının böyle bembeyaz çok güzel kalması. Yoksa tabii ki de istediğiniz gibi yaparsınız, yani size kalmış. Bakın muhteşem duruyor gerçekten, yani bunu yemeyecek kişi de inanın bana restoranda <laughs> restoranlarda bile bu lezzeti, bu güzelliği bulamazsınız kızlar. Yani size söyleyeyim, mutlaka denemeniz lazım. Şimdi kamerayı da kendime çevireceğim. Ondan sonra sizlere de göstereceğim tek tek. Ee, biraz çatalla göstereyim. Hadi bakalım.
Evet kızlar, bakın muhteşem gerçekten, e, makarnaları da çok güzel oldu ve çok lezzetliler. Tabii ki de tadına baktım ama sizin önünüzde şu an bakamıyorum. Bakın çok güzel, hem erişte tadında gibi, yani zaten bol yumurtalı olduğu için bu tür güzel lezzet hazır makarnada yok kızlar. Onlar azıcık bir malzeme koyuyor, e, o kadar. Durun ben size kamerayı kendime çevireyim. Evet, heh, şöyle de <laughs> tabağımı elime alayım. Gerçekten muhteşem oldu. Gördünüz yani enfes duruyor. E, tabii ki de denemeye değer. Mutlaka deneyin. Hamuru da öyle şeylerle uğraşmak istemiyorsanız benim gibi bıçakla elinizden iki dakikada kıt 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 kesin, çok hızlı oluyor. Gerçekten o hamuru açıp kesmek zaten sizin on beş dakikanızı bile almıyor. O kadar hızlı, yani hamur zaten yumuşacık olduğu için çok kolay açılıyor ve kolayca da bıçakla da kesebilirsiniz. Ee, ama gerçekten çok lezzetli bir hamur. Öbürlerini hani ben biraz uğraşmış gibi görünüyor olabilir size ama aslında öyle değil. Hani ben sadece sunum tabağı için de ekstra yapmam zorunda olduğum için biraz zamanımı aldı. Ee, yoksa her şey zaten birbirine karıştırıyorsunuz ve güzel bir sos elde ediyorsunuz ve bu da muhteşem. Yani restoranlarda da yok bu tat dediğim gibi. Evet, burada da bir videonun daha da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı da unutmuyorsunuz kızlar. Buradan da her şey için teşekkür ediyorum. O güzel yorumlarınız, o güzel dilekleriniz için. Ee, cevap yazamıyorum sürekli size. Ama hepsini okuyorum. Çok mutlu oluyorum. O kadar güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz ki yani buna mutlu olmamak elde değil diyorum. Ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum. Bay bay.